Şimdi havuz komutunun içerisinde bulunan tara, e, tarama değildi, neydi? Matkapla boşaltmayı göreceğiz. Şu en son yaptığım işimin yine çizimini gizledim. Bunu pasif yaptım. Yeniden geliyorum e, havuz komutuna. Ve buradan şu zincirimi seçtim. Şu iki tane havuzumu seçtim. Onayladım. Takıma geliyorum. Tanımla. Şimdi burada e, U-drill veya matkap kullanacağım. Sebebi e, delik delerek burayı boşaltacağız. Yani piyasada çürütme diye adlandırılan e, yöntemi kullanacağız. Havuz komutunun içerisinde bu mevcut. Şimdi diyelim ki şöyle bir matkabımız var. Bu matkabımızın çapı on olsun. İşte yüz on sekiz derece uç açısı ve takımın ağ sayısı iki vesaire. Bunu ben şu anda e, bilgi ve ilerleme girmiyorum. Sebebini zaten söylemiştim. İşimin üst düzlemi şuradan başlayacak. En son gideceği nokta ise şurası olacak ve onayladım. Ee, aşağı adımlama değerini olduğu gibi bırakıyorum. Bir şey yapmıyorum şimdilik. Hatta direkt on yazabilirim havuzumun derinliğini. on çünkü. Ee, teknolojiye geldim ve buradan matkapla boşaltmayı seçtim. Matkapla boşaltmayı seçtiğim zaman direkt beni delik tiplerine atıyor. Delik tiplerinde şekilde gördüğümüz gibi bakın şurada sol taraftaki pencere, e, ön izlemenin aynısını yapacağız. Şimdi burada delik döngü tipinde G seksen bir ile yani tek seferde delik delebiliriz. Ya da G seksen iki delik sonunda deldikten sonra delik sonunda bir miktar bekletebiliriz. Veya gagalama yaptırtırabiliriz. Veya da G yetmiş üç ile ileri geri e, yaparak delik delebiliriz. Şimdi ben G seksen biri kullanacağım burada. Ve bilgisini de e, zaten G seksen birde bilgi girmeye gerek yok. E, çevriminde yok zaten. Döngü kullan demezsem eğer çok G kodu çıkartır bana. O yüzden döngü kullanacağım. Döngü kullanmanın ve döngü kullanmamanın avantajlarını ve dezavantajlarını biraz sonra bahsedeceğim. Şimdi döngü kullanı işaret, işaretledikten sonra e, tipi kısmında stok, e, stok takip et ve tarama. Bundan bahsedelim. İlk önce tabii bunu göster, bunun ne anlama geldiğini daha iyi simülasyonda göreceksiniz. O yüzden şimdilik burayı es geçiyorum. E, gelişmişte bir işim yok. Bağlantılara geldim. Burada bir işim yok ve hesapla diyorum. Simülasyon, katı simülasyon, simülasyon hızımı düşüreyim. Çalış. Herhangi bir işlem yapmadı. Şu aşağı adımı da bir milim bir milim diyelim. Yine bir işlem yapmadı. Evet. Demek ki böyle bir problem çıktığında ne yapmamız gerekiyor? Şimdi buna gelin hep beraber bakalım. Şimdi burada matkapla boşaltmada duvarda paso bırakabilirsiniz. Adanız varsa adada paso bırakabilirsiniz ve tabanda paso bırakabiliyoruz. Ee, dik girişlerde stoğu takip et veya tarama. Taramayı seçtiğimde şu şekilde hesapla dersem Yine herhangi bir şey olmadı. Tekrar geri çekiyorum stoğu takip ete. Gelişmişe geliyorum. Burada bir işimiz yok. Ee, şurada ilerlemeler. Normalde şurada ben G seksen üç seçtiğim zaman şu bilgi penceresinin aktif olması gerekiyor ama aktif değil. Yine e, S P sıfır sürümünün azizliği yanılmıyorsam. Bakalım şuraya. Geri çekilme yok demişiz. Takım tipimizi değiştirelim bir. Freze diyelim. Yani bu frezeyi U-drill gibi kullanacağımızı varsayalım. Evet, yani problem demek ki takımımızdan kaynaklanıyormuş. Şimdi çalıştır dersek eğer bu şekilde çalışıyor. Gelelim biraz bu komutu açmaya. Açalım bakalım. Şimdi bizim az önce almış olduğumuz hata şuydu. Yani matkapla e, işlem yapacağım zaman e, yani burada şu duvar, e, alt taban e, yüzey yani düz bir zemin olduğu için matkabın ucu da sivri olduğu için dolayısıyla diplerde e, matkap açısı kadar e, talaş kalacaktı. Bunu önlemek için biz bir parmak frezesi de seçtik ve bu parmak frezinde U-drill olduğunu varsayıyoruz. U-drill'den delikler gibi işlem yapacağız. Sonra seviyeler kısmında burada aşağı adımı on yapalım. Teknolojiye geldim. Ama hala şu şey aktif değil. Bakın e, bilgi kısmı aktif değil. Heh, şimdi aktif oldu. G seksen üçe dönelim. Şimdi bunda pasif oluyor. Onu da anlamış değilim. Neyse G seksen ikide hmm, aktif bilgi penceresine girdiğim zaman burada delik sonunda bekletebilirim. Mesela diyebilirim ki iki saniye beklesin. Tamam diyebilirim. Veya G yetmiş üçe bakalım, onun bilgi penceresi o da aktif değil. Neyse zaten U-drill'den gagalama yapmaya gerek yok. G seksen biri seçiyorum o yüzden. Stoğu takip et. Bağlantılarda bir işimiz yok. Ve hesapla dediğimde simülasyona girdiğimde düşürelim biraz hızımızı.
Çürütme yaparak burayı boşaltıyor. Ee, şimdi burada şöyle durdurayım bir. Adım adım gideyim. Bakın U-drill'in bir tarafı, yani takımın hemen hemen yarısı boşta kalıyor. Bu miktarı biraz artırtmamız lazım bizim. Yani bu şekilde eğer U-drill'den delik delersek U-drill'imiz zarar görebilir. Çünkü tek ucu çalışacak. Bunu önlemek için stoğu takip et kısmına geliyorum. Diyorum ki seksene şuradan doksan. Şimdi hesapla dediğim zaman bir şey fark edeceksiniz. Simülasyona geldiğimde ilk deliği deldi. Bir sonraki deliğe yaklaşayım. Bakın bir sonraki deliğe takımın yarısından daha fazlasını boşta bıraktı. Görüyor musunuz? İşte bunu önlemek için şunu yapıyoruz. Yani şuradaki kaba çakışma ve finish çakışmadan kastımız neymiş? Takımın boşta kalma kısmı. Şimdi ben diyeceğim ki takımın sadece yüzde onu boşta kalsın. Burada ise yüzde beşi boşta kalsın. Yok, burası yüzde on beş olsun. Ve hesapla. Simülasyon. Yine bakalım. Şöyle gelirsek eğer. Bakın takımı daha fazla pasoya gömdük ki U-drill için de zaten doğru olan budur. E, takımın yarısını boşta bırakırsanız çok e, tak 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 diye ses yapar. Takımın e, ucu kırılabilir. Dolayısıyla e, U-drill merkezden kesme yaptığı için, merkezden ve yanlardan kesme yaptığı için takımı olabildiğince fazla pasoya sokmamız gerekiyor. Çalıştıralım simülasyonumuzu. Bu yöntemle çok büyük havuzlarda bu çürütme yöntemini kullanarak uçtan, elmastan e, tasarruf edebiliriz. Daha sonra sadece duvara ve tabana finish yapabiliriz. Bunda da yine aynı şekilde şurada e, teknoloji kısmında duvarda ve tabanda paso bırakabiliyoruz. Matkapla boşaltma bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.